Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle mavi paket hazırladım. Şimdi sizlerle beraber onu açacağız. Bu arada arkasında da bir eşya var. Arkasındaki eşyayı en son göstereceğim. Benim böyle bir tane mavi tahta kalemim var. Böyle. Böyle yazıyor. Benim böyle bir tane parfüm şeyi var. Kutusu var. Bitti. Ben de bunu böyle süs olarak kullanıyorum. Çok güzel. Benim böyle bir tane mavi boya kalemim var. Bu böyle boyuyor. Böyle. Benim böyle bir tane mavi kalem açacağım var. Bu kalem açacak çok iyi açıyor. Benim böyle bir tane mavi silgim var. Yani lacivert. Mavi, mavi de lacivert bir tonu. Benim böyle bir tane kalpli bir buzum var. Fakat eridi. Ama böyle kullanıyorum ben de. Çok güzel. Benim böyle bir tane Polly Pocket'larımı elbise var. Polly Pocket'larımı giydirmesinde görmüşsünüzdür. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Dur eş. Benim böyle bir tane küpelerim var mıknatıslı. Böyle mıknatıslı küpelerim var. Elsalı. Benim böyle bir tane squishy anahtarlığım var. Çok tatlı ve yumuşacık. Böyle. Benim böyle bir tane mavi tokam var. Simli yani lacivert. Böyle. Benim böyle bir tane nazar boncuğum var. Yani çıktı bir yerden. Son bir iki eşya kaldı. Benim böyle bir tane mavi tokam var. Şuralar mavi. Çok tatlı bir toka.
Benim böyle bir tane Elsa'lı tokam var. Böyle. Ve size şimdi arkasındakini de göstereceğim. Benim böyle bir tane telefon tutacağı var. Buraya telefonu koyuyorsun ve tutuyor. Böyle. Mavi paketti. Mavi paketti arkadaşlar. Blue. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.